Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve balımla birlikte yeni gelen çiftlik güncellemesinin e, bir bug'ını bugünü açıklayacağım arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce şuradan like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bu arada büyüdüğümü fark ettiyseniz zaten atmıştım ameliyat olduğumun videosunu. Evet arkadaşlar. Şimdi gizem için ilk önce şu telefondan robota ışınlanalım. Sonra şuraya gidelim arkadaşlar. Bakın benim gittiğim yere gidin arkadaşlar. Ne göstereceğimi söyleyeceğim arkadaşlar birazdan. Nasıl bisiklet olunur onu göstereceğim arkadaşlar. Ve bu videoda sadece bir tane şey değil, iki tane şey göstereceğim arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı gidiyoruz. Şimdi şuradan sarı çizgiler olan kısma doğru yürüyün. Sarı çizgiler. Sonra hemen motorunuza binip ona tıklayın. Ve ilk önce şöyle gidelim. Arkadaşlar bakın bisiklet oldunuz. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle. Ben yukarıda kaldım ama. <laughs> Bisiklet oldu Nehir. <laughs> Evet arkadaşlar nasıl düzeliyor diyorsanız inme tuşuna tıklayın, düzeliyor. Evet arkadaşlar inme tuşuna tıklayınca düzeldi gördüğünüz gibi. Şimdi ikincisini açıklayacağız. Hadi gel balım. Gidelim. İlk önce robota ışınlanmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, robota ışınlanalım. Sonra yine bu bir şey binin işte, gidin oraya ya. Zaten bütün sırları orada arkadaşlar. Sır diyorum, buklar. Hoppa. Şimdi hemen gelelim. Hızlı hızlı. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu teleferik midir nedir adını söyleyemedim işte. Ona nasıl oturularak binilir? Şuraya oturacağız arkadaşlar. Bakın şuraya. Şuraya oturacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Nehir oraya oturacak ve beni de kucağına alacak. Çünkü a, kaydık yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar ben hemen oraya çıkıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi şu kısmı nasıl oturarak kayacağız onu göstereceğim. Ve balımı, evet arkadaşlar, beni kucağına alması gerek Nehir. Evet arkadaşlar. Yoksa yoksa çünkü şey, dur bekle. Yoksa dursana. Şey, yoksa hani burada kalıyor ya, o yüzden kızdı bana. Hemen bir dakika. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Gizli sürpriz kutusu. Şimdi hemen geçelim. Şimdi hoppa. Bakın arkadaşlar, oturuyorum. Balımı kucağıma alamadım arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi oturarak kaydım ve sonra böyle yine bisiklet oluyor arkadaşlar. Evet. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız şuradan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.